Herkese selam millet. Buradan geldiniz editiniz. Güzel bir aov videosuyla karşınızda olmak istedim. Bugün Raz oynayacağız. Daha doğrusu oynamaya çalışacağız diyelim. Kendisini pek beceremiyorum. Ekipman setimi ve sihir sayfasını aynı şekilde şöyle gösterebilecek miyim bakalım. Bakalım şuradan da. Önerilenlerden almaya çalıştım. Raz'ı hani bir iki yıldır oynamıyorum. Bir de Raz oynamak için hani bir karakterde 50 oyun atman gerekir yani. Öğrenirsin falan filan minimum. Raz için 200 oyun lazım. <laughs> Yani bu oyun net feed bir oyun olacak. Sağlık olsun. Bir kere de feedleyelim. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. En fazla 0-10 gideriz. Zevkli bir karakter. Çok güçlü bir karakter. Oynayana, oynayabilene. Önden biraz sıkıntılarımız var. Yine ben ilk eşya olarak genel olarak şununla başlıyorum. Biliyorsunuz. Benim işimi görüyor en azından. Ondan sonra diğer eşyalara çıkıyorum. Gerçi bu sefer mana yenilemesine ihtiyaç olmayacak. Bu yüzden ilk Arktik küreye yok. Tüfekle gidebiliriz. Çünkü manaya ihtiyacımız yok. O yüzden büyü sayfasını alıyorum hatta ilk. O ne lan? <laughs> Üçüncü vuruşta da yetiyordu değil mi? 1, 2, 3. Evet tamam. Her yetenekten sonra da ilerliyordu. Tamamdır. Ben az çok çözmeye çalışıyorum yine. Raz oynamayanlar için de oynamışsınız ama oynamayanlar için hemen üstünden bilgi geçiyorum. Raz her yetenek kullanımından sonra sağa sola doğru bir hareket atıyor. Bu yüzden joystick'inizin sürekli olarak basılı kalması lazım. Yoksa gidemez. Ve üçüncü düz vuruşundan sonra nereye doğru düz vuruyorsa oraya doğru ileri doğru atılıyor. 1 mesela 1, 2, 3. Aynen. Düz vuruşu minyon neredeyse oraya doğru yaptı. O şekilde o yüzden oraya atıldı.
First blood. An ally has
Şunu çalsam güzel olurdu. Bu arada 2'de 2 aldık. Çok güzel. Greg buradaymış. Geliyorum. Gelemedim. Geldim mi? Ben onu keser miyim? Yakalayamıyorum bir türlü. Çok güzel. Yakaladım.
enemy.
İnanılmaz bir hasarı var Raz'ın bu arada. Cidden çok fazla var. Acilen nerflenmesi gerekiyor. Hadi ben oynamayı bilmiyorum. Ben oradan çıkartırım bu arada. Girelim iddiasına.
Defeated an enemy.
Daha 4 level'da kule altı yaparken ben. Alt koridor. İki kişi bayağı ilerletmişler. Kuleye vuruyorlar. Güzel, bizimkiler geldi. Ortaya gideceğim. Minyonları ittireceğim. Umarım şarjım oyun için yeter. İttirdim, aşağı doğru gidiyorum hemen. Ultim de geldi. Canım biraz az. Dikkatli olmam lazım. Raz bir de kırılgan bir şampiyon aslında. Hasarı bu yüzden yüksek. Yoldayım, geliyorum. Bizimkiler burayı kaybediyor. Ama nereye kadar?
Muazzam. Diğeri de skoru da bizimkiler alırsa onların işine yarar.
Enemy has been defeated.
Onların da kasması lazım arkadaşlar. Ben yeteneklerimi şu an eşit götürüyorum ancak siz dediğim gibi bireysel oynuyorsan ikinci yetenek, yani solo tekli oynuyorsan birinci yetenekte daha çok alan. Aklınızda bulunsun. Bunu keseriz bu arada. Ultisini kullanmadı hala. Yakaladım. Hadi be. Sıçrattı.
An enemy has been defeated.
Henüz dönmek istemiyorum da canım az. Dönelim. Güzel bir oyun geçiyor. Şimdilik. <laughs> Yılbaşı etkinliğinden gelenler. Bu arada Zanis o da skor alacak. Greg de orada. Bu arada <laughs> adam hala çalının içinden çıkmadı.
Has been defeated.
Geliyorum. Bu karakter kim mesela? Hiçbir fikrim yok. Galiba bu bunun peti. Eni gibi. Şu yeteneği biraz güçlendirelim. Yukarı gidiyorum. Tir tir titriyorum lan. Soğudu. Geliyorum Kilgroth'a. Bu arada buraya karşı orman şey de gelmiş. Çok güzel sıkıştırdık. Skoru da aldık. Tebrik ederim. Bu arada ultimi kullandım ama ah helalsin. Onu kesmeye gerek yok herhalde o. Bilmiyorum ama bir keselim mi onu? Ne veriyor? Ha öldü tamam. <laughs> İlk kez görüyorum şampiyonu, ne yapabilirim? <laughs> Ne bileyim. Ya. Hani skor mu kor verecek diye geri döndüm. Açlığa bak. Geliyorum aşağı doğru. Geliyorum, gelmekteyim, geleceğim. Geldim mi? Uf, kötü kanca ama olsun. Kule altından yani çıkarsam da kesemeyiz. Adam lambur ya. Toro gibi bir şey. Lambur yani. Öyle birazcık hasar. Ah kendi çıkıyordu. Alayım onu kule altından. Gerek yok, öldürelim bunu. Benim buradan çıkmam lazım. <laughs> Ne yaptım lan ben? Evet, şimdi Raz oynayamayınca böyle oluyor. <laughs> Bir dakika mikrofonu ayarlamam lazım.
Enemy has been defeated.
Şimdi ben iyi oynamıyorum.
An enemy has been defeated.
İyi oynuyormuş gibi gözüküyorum lütfen. Normalde bu kadar kötüyüz.
Enemy has been
Bu arada ne yaptınız lan?
Mina
Bir mavi alsam enerji hızı yenilerim bu arada. Bizim mavi yok, adamların da yok. Şu savaş sisi olayı. Gerçi yorumlara atarsanız yerinde görürüm de. Abi ben şuraların beyaz değil siyah olmasını istiyorum. Onu yapabilen olursa söylesin lütfen. Uf! Bu arada çok agresif oynamaya başladım.
Bu kadar agresifliğe gerek yok. Yardım lazım. Herkes yukarı mı çıkıyor? Geldim, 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 geldim.
Has destroyed a tower.
Geldim, gelmekteyim. Geldim.
An enemy has been defeated.
Çıkmam lazım benim de. İyi, bana vurmuyormuş sağ olsun. <laughs> Bu şeyler falan da gelmiş. İfadeler çok tatlı. Henüz tam ayarlayamadım da birkaç tanesini koydum. Katliamda rütbeyi koymuşuz.
Your team has destroyed a tower.
<laughs> Kule keseceğim derken adamların bölgesine doğru kayma şansınız var bu karakterde. Bu arada keseriz onu. Aynen. Ay! Kaçmam lazım. Yedik lan onu. Dur kanka, sakin ol. İyi ki sakin ol dedik.
An enemy has been defeated.
Benden bu kadar, ben ölmek istemiyorum. Bu kadar yardım beyler. Bir katliam yapamadık. Şunu gidip kessem bir katliam olur. 15 saniye var. Şarjım azalmış. Gel lan, canım az gel. Canım az gel gel.
Team has destroyed a tower.
Fuck ya. Gelmedi. Nakım de.
Your team has destroyed
Aman diyeyim, aman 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 aman. Şu mavi güçlendirmeyi alabilir miyim? Yalandan yere. Aga benim şampiyonum mu çok vuruyor? Oyun mu hatalı? Yok, Raz çok vuruyor bu arada. Ama öl. Enerji çok daha hızlı yenilenecek. Bekleme sürem de azaldı. Yapma. Ben oraya oynamam. Ultim yok. Biraz bekleyeceğim.
ultimate onslaught.
Elinize sağlık. Şimdi oynarım. İnseklerimiz yok mu? Lis'in çakmasıyız zaten. Uf, ne yedin lan onu sen?
Your team has destroyed a
Oradan birini çıkartabilir miyiz?
bloodbath. Double kill.
Çok zorladık. Çok güzel ulti kullandı Lambur burada. Ben kaçtım. Benden bu kadar. Yok değil mi lan bir Ezreal ultisi falan, Lux ultisi? Eline sağlık.
Bloodbath. Double kill.
Çok iyisin. Elim ayağım titriyor. O da soğuk. <laughs> Kırmızı çalsak mı?
Your team has destroyed a tower.
Çalmasak mı? Hiç kasamamışım. Olsun ben hani support gibi bir şeydim bu oyun zaten. Ben dert etmiyorum. Hasarım yetmedi be. Mavi de çıkar şimdi. Ona da bir uğrayayım. Hayır. Dostum hayır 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 hayır. Thanks.
Legendary!
Coming in.
An enemy has been defeated.
Abi siz deli gibi skor alıyorsunuz ya. Karşınızda olmak istemezdim. Harcarlar da beni. Hemen ulti kullandın ama bak. Oy az kalsın düşüyordum. Çok agresif oynadım be.
Legendary! Been defeated.
Bir şeyler deneyeyim dedim de oldu galiba. İyi tek yemedim ha. Şurada bir şey var. Ulti multi mi geliyor? <laughs> Çok fakiriz yalnız. Ölüyordum lan.
Legendary!
Kör kazaya kurşun etmek istemiyorum.
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Lan yürü git. Az yaklaş kameraya, yaklaş kameraya. Oho beyler free kill var.
An enemy has been defeated.
Dur yapma. <laughs> Cici elinize sağlık, güzel bir maçtı.
Ultimate!
Her ne kadar raz bilmesem de eğlendim.
Team has destroyed a tower.
Bayağı güzeldi. Bu arada bitti mi oyun ha? GG. Takım iyiydi. Şansıma denk geldi.
Victory!
AoV oynaması bayağı zevkli hale gelmiş. Ping sorunu aman aman çok değil. Karakterler çok iyi. Bir de 60 FPS falan alıyorsanız minimum yani. Görsel kalite falan artmış ve bu daha değişmemiş hali. Hani Şubat'ta falan bir değişeceğim ayağına geçiyordu ya.
I will forge my own destiny.
Bakalım daha neler olacak. Eline sağlık Wonder'cı. Wondergacı. Güzel bir maçtı. Teşekkür ediyorum oyun için hepinize. Son eşya durumumuz şu şekilde. Değiştireceklerimiz vardı da. Ha, bunda yoktu. Tamam.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Böylelikle Raz'la Büyücü haftasını sonlandırmış bulunmaktayız. Haftaya ne haftası olmasını istiyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Zaten kafamızda bir şeyler var. Geçen videoda söylemiştik ama yine de belirtin. Bakalım ne gelecek? Bu büyücü haftası, savaşçı haftası yani genel videolarımız her gün, daha doğrusu hafta içi her gün akşam 4'te yüklenecek. Haberiniz olsun. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tic da la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tic da la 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 sugar san kiriaka. Hey na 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 mer mamo pa la la hey mamo da chumida mi que gusta hey. Na na na.